Evet. Evet kankslar, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte ya da şöyle. Evet kankslar, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte C S G O oynayacağız. Videoma hoş geldiniz. Video başlatalım. Aga facecam yok. P E S videosu çektik, onu atamıyorum. Çünkü kayıt Emin'in telefonunda kaldı. Atamıyorum şu an. Elim ağrıyor. W A S D'ye pek basamıyorum. Canım şu an yemek yemek istiyor. Aynı zamanda video çekmem lazım. O yüzden çok şu an acayip yoğunum. Ne yapıyorsunuz gençler? Ben Amorti Kazım. Kanalın ismini de ama Amorti Kazım yapsam ya. Ama yok, olmaz ki. Bak olmaz ki diyorum, siki anlamayın sonra. Bak ben küfür etmem. Ben küfür etmem aga, bunu da bilin yani. Sonra ailenizin yanında yani beni kulaklık takmadan izleyebilirsiniz, tamam. Yani aga ailenizin yanında cidden örnek birisiyim yani ben. <laughs> Kesin kesin. Yani şöyle oynayışlarımda örnek birisiyim. Bak mesela bu enayi on aldı. Bak gördün mesela ben şimdi yedi yüz lira harcayacaktım buna. Ha, şimdi harcayamıyorum, neden? Akıllıyım. Dur amına. Ha tamam tamam, kulaklığı takın şimdi. Asla küfür de etmeyin. Ha. Şöyle vuruşlar yapabilirsiniz. Tamam. Tamam kulaklığı takın lan geri. Facecam yok çünkü gecenin kaçı? on ikisi. Of, ikiden sonra balkonda bir uzanıyorum aga. Mükemmel oluyor ya. Serin serin. Sabah bir kalkıyorum beş, dört, altı. Helal lan. Helal lan Yusuf Yiğit. Ah. Ben Old Sinan Engin'i özledim ya. Yayınlara takım elbiseyle çıkan Sinan Engin. Gömlekle çıkmayan Sinan Engin'i özledim ben. Takım elbise artı kravatla çıkan Sinan Engin'i özledim. I'm Mister Fire. I'm Mister Fire. Oraya böyle bir edit yapacağım ya. Tamam mı Fırat? Ama her yer sen kokuyor. Adın dilimde. Ne oldu bize? İkimize ben inandım. Yalandı sözlerine de kandım. Yaralı nasıl dayandı? Ananın amı ben. Dünya boştur. Olacak ki bizim alan bak. Aga eminim bu oyun, bu oyunun kaderi böyle, anladın mı?
Nereye kaçıyorsun la? Ha? Direkt. Ahmet Oksi bana oradan eksi kırk beş derece buzlaş versene abi. Vay Hasan. <laughs> Vermem mi? Oğlum o değil de çakıyoruz ha. Şşş, çaktırma ha. Biz mi çakıyoruz? Aynen biz çakıyoruz harbi. Dünya boştur lo. Aga flash atma bir flash atma flash atma flash atma be. Gözünü sevdiğimin yağını yediğimin gözünü sevdiğimin. Serre haramın ya. Le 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 le. Evet arkadaşlar, ilk elimizi kaybetmiş bulunmaktayız. Şu an sekiz dakika kayıt olmuş, beş el geçmiş. Her el iki dakika sürüyor, bir, bir, bir dakika on saniye. Yine olmaz. Neyse siktir et. Oğlum daha yeni Fener'in maçını izledik. Tamam ben Galatasaraylıyım. Aga Fener üç tane attı. Baktım Adana iki tane attı. Dedim maç dört üç biter. Adana alır. Belhanda da bu kırmızı kart görür. Sonra Fener bir baktım bir tane bir çaktı. Uf göreceksin. Adam sol ayağıyla doksana bir gömdü. Var ya anlık benim şeyi anlayamazsın ya. Adana Demirsporluymuş gibi üzüldüm yemin ediyorum. Go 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 push. Go push go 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 go. Let's fucking go bro. Dünya boştur, coştur, coştur. A W P nerede? A W P nerede lan? Vay piç orospu çocuk. Atla atla. Aha. Girsin götüne girsin. Ahmet Oksi bana oradan eksi kırk beş derece buzlaş. Bro drop me P. Hey man. Why? Okay.
He, bu ne? Çok kolay. Bak ben sana söyleyeyim. Adamlar eğer beş olursa tamam mı? Ben maçı on beş kill bitiririm. Yok, on beş kill olmaz. Adamlar eğer beş olursa ben maçı on kill bitiririm. Bu adamdan fazla kill alırım. Aga bak ben kaç kere ölmüşüm? üç kere ölmüşüm değil mi? Karşı takım zaten beş kill almış. Bu adam da iki kez ölmüş. Dünya boştur. Boştur, boştur. Arkadaşlar şimdi size atasözü vereceğim. Öğüt. Dinliyorsunuz mu? Hadi bakalım. Tam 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 parika tam parika tam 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 parika tam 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 parika tam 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 parika tam. Mükemmel bir videoda bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve.